Kırcaali'yle Arda arası, saat 8 sırası. Yusuf'un saat 8 sırası.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra gördüğünüz üzere yine köye geldik. Bulgaristan'dayız. Ama bu sefer yanımızda sürpriz bir isim var.
İsim var. Yine ben.
<laughs> Şaşırmayacağınız üzere Aleyna da bizimle köye geldi.
Evet.
Vizesinin bitmesine son 4-5 gün kala ona da dedik ki gel sana Bulgaristan'ı, köyümüzü gösterelim.
Allah.
Elinde elmalarla Aleyna'nın köy hayatına adapte oluşunu size göstereceğiz.
Ay Tuğçe ya, bunu koyma. Vallahi çok.
Hayır, koyacağım.
Alacağım, dur bir dakika. Tabak alacağım, çıkartma. Dur bir dakika be.
Evet, günaydın anneanne.
Biliyorsun ya. Cebile gideceğiz beraber, kokoleteye dondurma yiyeceğiz.
Cebel'le mi? Tamam, bu akşam. Anneanneciğim, bize ne yapıyorsun?
Yarın çıkarttırabileceğiz yarın bitiremiyorum.
Şişko çörek.
Ha, şişko çörek yapıyorum. Lokma lokma yapıyorum. Bak çekiyorum.
<laughs> Evet, geçen videoda yaptığın gibi şimdi yine lokma yapıyor anneannem bize. Aleyna da başında bekliyor meraklı yemek için. Dur ya, dur.
Düt. Buraya şey koy.
Suratına bakacağım nasılsın diye, sen şimdi poz ver. Bana doğru dön. Anneannemin eriğinden erik topluyoruz. Oo. <laughs> Güzel duruyor başka. O Aleyna yukarılarda da var 2-3 tane, bak orada. Tata. Güzel. Bulduk dede, kopardık. Yukarılarda da var. Bak oralarda var da. Oraya yetişemeyeceğiz.
Onları nasıl alacağım ki? Allah. Ay.
Ay.
Amanın.
Eriklerini göster bize. <laughs> Güzel, başarılı bir erik toplama. <laughs>
Evet. Günaydın Bulgaria.
Annem de burada salça yapıyor.
Salça hazırlığı yapıyor.
Burada da dedeciğim. Dede.
Kontrol ediyor.
Son videodan sonra nasılsın?
Çok iyi.
Bayağı bir izlendi videon.
Kaç kişi izledi?
400.000 kişi.
Oo, 500 bin olması lazım yani.
Olması lazım mı? Bu videoda 500.000 olsun o zaman.
Tamam. 500 bin bekliyoruz yani.
Tamam. Bu videoda yapsınlar. Şimdi salça yapıyor annem burada. Burada anneannem lokma yapıyor. Biz de bekliyoruz.
Oh.
Oo. Ay git buradan.
<laughs> Bir şey yapmaz o.
Sıcak evladım buradan çeksin sana.
Aa.
Oh. <laughs> Sıcaktan hak ettin Aleyna. <laughs>
Afiyet
Evet, üst kata dedemin alanına geldik. Burada dedem puzzle'ını bitirememiş.
Şey ben dede mi olmuşum?
<laughs> Dedem puzzle'ını bitirememiş, bizden yardım istedi. Onun puzzle'ını yapıyoruz. Aynı şekilde şurada kitap okuyor. Buradan da size Tepealtı köyünün manzarasını göstereyim. Hava bugün çok güzel, sıcak da değil, serin de değil. Manzara da çok güzel, yemyeşil. Evet. Salça bitmiş. Karıştırma vakti.
Daha yeni başlıyor kızım, ne bitmesi. <laughs>
Ama bayağı yani olmuş, artık karıştırılacak.
Oldu oldu.
Evet, biz de böyle Türk kahvesi yaptık. Şimdi Türk kahvesi.
Teşekkürler ederiz Türk kahvenize.
Ellerinize sağlık.
Neresini şaşırmışım? Şapkayı da mı şaşırmışım?
Lokmalar çok güzeldi.
Şapka yanlış olmuş,
Sabah.
Lokmalar güzel miydi?
düzelttik onları.
Evet, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Salça da çok güzel gözüküyor. Dede baş kontrolcü oturmuşsun oraya.
Şimdi
Çok hızlı karıştırmam lazım.
Oo.
<laughs>
Evet.
Aleyna salça yapmayı öğreniyor.
Oo.
Ben yaptım falan dedi.
Evet, Bursalı Aleyna salça yapmayı öğreniyor.
Ha.
Köyde.
Köyde.
<laughs>
Tuğçe bayağı başarılıyım ben.
Gayet iyisin. Ama üstüne sıçramasın, dikkat et. Anneannemin bahçesine bakalım.
Bak şey dolan arkada üzümleri çek.
Evet, buraya neler ektin?
Buraya soğan ekmiştim.
Soğanları topladın mı?
Çıkarttık soğanları. Fasulye ekmiştik. Fasulye çıkarttık. Pırasa var burada.
Kabak var burada.
Ha, kabaklar var.
Oo. Hepsi var.
Hepsi var, hepsi.
Yok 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 yok.
Aa, bu tarafı görmemiştim ben.
Aşağı doğru gidiyor.
Wow.
Full dolanıyor galiba burası böyle.
İnekler var burada.
<laughs> İnekler diğer tarafta. Oh, üzümler var burada.
Hava da sıcakmış bu arada. Üzüm yemek ister misin? Kopart birkaç tane.
Evet, tadım testi yapalım arkadaşlar. Böyle iyi mi?
Nasıl? Ye ye.
İyiymiş evet.
Dalından. Güzel mi? Ekşi.
Güzel bayağı.
Beğendin mi?
Kokulu gibi.
Oo. Buraya da full bir şeyler ekmiş anneannem. Güzel güzel.
Anneannem biberleri kurumak üzere.
Anneannemin biberleri kurumak üzere mi?
Evet.
Ama bayağı var yine.
Var var.
Çeşmeye doğru gidin istiyorsanız aşağıya.
Çiğdemler var bak burada, sarı çiğdem. Ne güzel şu arkada.
Nerede?
Evet. Geç bak şunu yakından çek.
Neyi dedin anlamadım.
İyi be kızım ya.
Biberleri
Ha.
Çiçek çiçek.
Ha çiçek. Çiğdem. <laughs> Aleyna dedi ki biberleri diyordu.
Biberleri çekti ne?
Hayır, çiçeklerini de çektik. Çok güzel duruyor çiçeklerin.
Evet.
Biberleri var.
Hepsini sen mi yaptın tek başına?
Tabii ben yaptım hepsini.
Helal olsun sana vallahi. Bütün bahçe dolu.
Eriği çektin mi orada?
Eriği de toplarken çektik.
Elmayı da alın şimdi orada bir elmayı.
Tamam. Hadi gel sen bize göster ama.
İkiniz de boylusunuz, eğeceğiz sizin.
Allah. Kinim ama. Makyajsızım.
Elmalarımızı aldık. Şöyle size evi tekrar göstereyim. Aleyna, annem, anneannem, evimiz ve dedem arabasını yıkıyor. Kahve güzel olmuş. Sen de içsene.
Kendi yaptı da.
Afiyet olsun.
Cheers.
<laughs> Cheers.
<laughs> Ellerine sağlık. Güzeller güzelim. <laughs>
Ne oldu?
Maymuncuk.
Anneannişkom. Altımızı göster.
Tuğçe, senin internete bağlamadın mı beni?
Altımızda şal var. <laughs> Ve <laughs> başımıza şey taktık ve salça karıştırıyoruz arkadaşlar.
Şey, etek. Gel adımın ama.
Ama kafamdan düştü.
Ha?
Kafamdan düştü şey örtüm.
<laughs> Tamam düştü bak.
Beğendin mi beni böyle?
Beğenmem be kızım sen.
Burada yaşayayım artık.
Burada geleceğiz, yaşayacağız zaten.
İkiniz de çok güzel oldunuz.
Ya teşekkür ederim.
<laughs>
Bir de bak.
Ya bak da
Evet.
Evet.
görmüyor musun şalvarları?
Evet bak şalvar var üstümüzde. Çiçekli çiçekli.
Zelliş de bağırıyor.
<laughs>
Altına şalvar giydiler diyor, göbekleri açık diyor.
Bizim nasıl? Hadi şu su şişesini al. Şimdi buradan çıkacağız ve akşam için Ardino'ya gideceğiz. Babamın şehrine gidiyoruz. Kasabasına. Ardino'ya bir önceki videoda da gitmiştik. Şimdi de gideceğiz. Tek fark şimdi Ardino'da Şeytan Köprü'ye gideceğiz. Hem Aleni'yi oraya gösterelim diye. Size de çekeceğim.
Yeter bu kadar şimdi.
Evet, salçamız ne durumda? Ne kadar kaldı?
Yarım saat.
Yarım saat daha karıştıracaksınız.
Evet. Şu an çekiyor musun?
Evet. <laughs> Şimdi şeker mi ekleyeceksin?
Şimdi şekerini ekleyeceğiz.
Aa. Aa, şeker de mi atılıyor buna?
Evet. Yeter mi?
Ay, biraz tatlımsı oluyor zaten.
Evet.
Şimdi tuzunu ekleyeceğiz.
Terliklerini çekmez misin?
<laughs> Terlikler bayağı felaket.
Ana şalvarları giymişler.
Şimdi babacığım. Baba beğenmedin mi?
Video bile
Süper.
Gayet iyiyiz bence.
Değil mi?
Köy kombini. Tuz da koyduk. Bu kadar mı?
Bu kadar. Şimdi karıştıracağız. Ondan sonra kavanozları koyacağız.
Yarım saat karıştırıp sonra kavanozlara. Lütenitsa.
Lütenitsa.
Sonra bekliyor mu bu?
Kavanozlara koyarken de çekiyoruz.
Direkt hazır yemelik mi?
Dibini alacağız. O vakit çekeceksiniz.
Oo, tamam.
Ne yapacağız?
Dibini ekmekle alacağız. Çok da. Neyi?
Senin de artık salça ye.
Var mı başka?
Evet arkadaşlar.
Şimdi. Bunu kapağını.
Salçayı şimdi şöyle dolduruyoruz.
Tamam.
Başka küçük Artık az kaldı. Evet be.
Oh, anneanne.
Pardon canım.
Bayağı iyi. Nasıl? Çok iyi.
Ama bak tüm videolarda makyajsız çıkıyorum. İnsanlar en iğrenç hallerimizi görüyor seninle çektiğimiz videolarda.
Banalak tatlı değil mi?
Hı? Çok güzel.
Banalak tatlı. Kaşık alacak mısınız? Tamam. Ne yapıyor? Hem yiyor hem gidiyor. Hem şeye mi çekiyor resmen?
Bayağı iyi. Şimdi üstümüzü başımızı değiştirdik. Ardino'ya gidiyoruz.
Vallahi.
Anneannemleri akşam gelip alıp Cebel'e ineceğiz.
Yine.
Ama biz şimdi gidiyoruz. Ardino'ya gidip geleceğiz.
Tamam.
Azıcık oraları da çekelim. Şimdi Ardino'ya doğru yola.
Pardon, komşudan. Çok sinirlendim. Hiçbir şey yok.
Bizim ev şurada kaldı, beyaz çatılı.
Bu tepeden dolayı tepe altı diyorlar buraya Lena.
Ya.
<laughs> Tepe var ya.
Şu soldaki kutular. Birer tane kapalı içinde.
Dedem eskiden hep şu banklarda otururdu. Cebel'in girişinde.
Nereye?
Hayvan istemedim buraları bu.
Topluyorlar evleri artık. <laughs> Nasıl bakıyor? Biz şimdi Şeytan Köprü'ye geldik ama annemle babam girişi buldu fakat paralıymış. O yüzden halletmeye çalışıyorlar. Giremiyoruz. Beklemedeyiz. Sırf Aleyna için buraya geldik. Görsün diye. Biz çocukluğumuzdan beri geliyoruz ama uzaktan gördün, ne düşünüyorsun? Normal köy.
Demir para var mı sizde?
Çok güzel bir köprü.
Kızlar demir para var mı? Bulgar parası.
Aa, ben de.
Hiç para yok.
Bakayım galiba vardı ya.
Oh.
Dün kazandım. <laughs> Ne kadar kazandı?
Burada şimdi şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya bak.
Aa, Dinçer amca var.
Bozuk mu?
Allah Allah.
Olmuyor. Şöyle ben uzaktan göstereyim, giremeyeceğiz yüksek ihtimal.
Burası Şeytan Köprü.
Mantıklı şöyle.
İşte o sadece çıkmak için içeri girdi.
Evet arkadaşlar.
Çek çek babanı.
Tuğçe.
Çek çek babanı.
Video.
Babamın kasabasında yaptığımız hareketlere bakın. İçeri giremediğimiz için bu şekilde giriyoruz.
Kaçakçılık. Ne parayla ne kartla çalışmıyor. Ne yapalım?
Evet, 5 saattir denediğimiz için
Kredi kartı var. Sol varken oradan nereye gidiyor?
kredi kartı, nakit hiçbir şekilde giremedik.
Ben dik. Buradan çok düşecekmişim vibe oluyor.
Duayla da geçilmiyor.
<laughs> Hiçbir şekilde geçemedik.
Dik değil, dur ben geçeyim hemen. Aferin lan.
Geçtik. Zor oldu ama hallettik gençler.
Evet. Aa, papatya sen çok sever.
Evet. Evet, burada dedem ve babaannemin adına hatıra böyle çeşme yaptırdı babamlar. Hemen Şeytan Köprü'nün yanında. Şurada fotoğraf güzel çıkıyor, taşın üstüne çekinelim mi?
Şimdi ilk işin müsaade kadar.
Şimdi köprünün üstüne çıkacağız.
Dayıya dayı mı denir?
Evet.
Evet.
Şimdi köprünün üstüne çıkacağız. Annemler bize oradan fotoğraf çekecek.
Ver şuradan manzara.
Az kalsın altını ararken.
Evet arkadaşlar, burası eskiden İpek yoluymuş.
Ticaret olmuş.
Başka ticaret için bu köprüyü kullanıyorlarmış. Şöyle tekrar çekeyim size. Başka bir bilgi var mı bize verebileceğin?
Çok anlattım.
Ne yazıyor? Burayla ilgili hiç kimse bir şey bilmiyor ki.
Burada Deniz seviyesinde yüksekliği, eni, boyu, derinliği, yüksekliği falan filan yazıyor.
Bilgi veriyor.
Burada şey yazmıyor. Eskiden yazıyordu.
Yapılış tarihi falan yok.
Neyse.
Eskiden yazıyordu. Şimdi yazmıyor.
Babaannenden anlattıklarını.
Arkadaşlar babamın köyü hemen Şeytan Köprü'nün şu yukarısındaymış. Oradan hep babaannemin <laughs> anlattığına göre babaannem hep atıyla bu köprünün üstünden gelip geçiyormuş.
İki kardeş yapmış.
Babamların şuradaki köyün ne diye geçiyor? Ardino.
Latinka.
Latinka. Babamlar Latinka köyündenmiş. Dedem zamanında oraya helikopterlerle hep böyle elektrik falan getirmiş.
Vay be.
Evet. Öğretmenmiş çok. Herkes bilir dedemi yüksek ihtimal. Lütfi. Lütfi Simitçioğlu. Burada çeşmeyi de gösterdim size. Babaannemle dedem adına böyle bir çeşme yapmışlar buraya da. Sözde babaannemin deyimine göre bu köprüyü hep atıyla geçiyormuş. <laughs> Saçları böyle savruluyormuş köprünün üstünden falan.
Ay ay.
Öyle yani anılar anılar.
Çeşme nerede?
Çeşme burası.
Babanın.
Neyse ki çıkışı varmış arkadaşlar. Girdiğimiz gibi olmayacak.
Ha.
Abi bu net tilki ya.
Tilki olur mu ya sende?
Tilki bence.
Selin'in şeyini anlat.
Işığı yandı.
Müze var. Müze şimdi bizim iş yerinin yanında.
Korktu. Ya nereye gideceğini şaşırdı.
Göremiyor şu anda. Dur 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 dur. Dur bak.
Aa, korktu.
Başka bir şey gel.
Gözükmüyorlar ki.
Ya küçücük var orada bak sen.
İnekçikler. Aa yavru.
Tuğçe video şey kamerası yok mu senin? Yok.
Çok yazıyor.